Merhaba arkadaşlar. Boyalı bölgenin alanı istenmiş. Dairede alan sorusu. T noktası teğet değme noktası. Merkezden teğet çizersek buradaki açımız 90 derece. Yarıçapımız 4. 4. Burası 4 kök 3 Pisagor'dan buradaki PO uzunluğu 8. Yani bu açımız 30 olmalı. Çünkü 30'un karşısı hipotenüsün yarısı, bu açımız 60 derece oldu. Şimdi öncelikle taralı alanı bulmak için alan POT üçgeni bulunur. Alan POT üçgeni bulunur. Buradan da dilimin alanı çıkarılır. POT üçgeni 4 çarpı 4 kök 3 bölü 2 eksi buradaki 60'lık dilim. O da dilimin formülü pi r kare alfa 360 olduğu için pi çarpı r kare burada 4'ün karesi 16 çarpı merkez açımız 60 bölü 360. Buradan 6 sadeleştirelim. 16 bölü 2'den burası 8 kök 3. 16 bölü 6 burası da 8 pi. Bunu 2'ye böldüğümüz zaman 3 olacaktır. Aradığımız cevap A seçeneği.